Minişler, okula yeni gelen öğrenci, iyi seyirler. Burada arkadaşlar ben birkaç haftadır aktif değilim biliyorum ama çok özür dilerim. Lütfen abonelikten çıkmayın. Bu bir şey söyleyeyim mi? Ünlü miniş bence şımarık olabilir. Evet, çünkü bütün genellikle küçük ünlü minişler gıcık olabiliyor. Çünkü baksana daha kreşe gitmiş. Aynen, bir dakika. Oradaki de ne? Hani neredeki? Dalga mı geçiyorsun? Bir dakika, bir dakika. O ne? Bu miniş kasabasında ne işi var? Bilmiyorum. Ne sen git. Tamam. Hoş geldiniz. Pardon, siz kimsiniz? Tamam güvenlikler, çekilebilirsiniz. Çekilebilirsiniz. Pardon, siz kimsiniz? Ben bu okulun öğretmeniyim. Tamam. Peki siz kimsiniz? Ben onun menajeriyim. İsmini de bakalım. İlk önce bir benimle konuşmalısınız haberiniz varsa. Efendim bir soru soruyorum. Tamam. <sighs> Neyse, konuşacak bir şey yok. Siz kızınızı gönderebilirsiniz artık. Anne gidelim ya. Çok geç oldu. Bak sakın okul tuvaletlerine girme. Biri sana kötü bir şey derlerse zaten güvenlikler senin yanında olacak. Yalnız güvenlikleri içeri alamayız. Sadece dışarıda durabilirler okulun bahçesinde. Emin misiniz? Benim kızım çok ünlü, sizin haberiniz varsa. Efendim anlıyorum. Ama benim kızıma çok iyi davranacaksınız. O çünkü bir ünlü. Efendim elimden geldiğince bütün öğrencilerime şey yapmaya çalışıyorum. Ne diyor? Nasıl? Sevmeye ve özen göstermeye çalışıyorum. Tamam o zaman. Hadi gidebilirsin. Anne şükür ya Rabbim ya. Gel bakalım. Unutma tatlım, güvenlikler sizin olacak. Efendim ne dediysem o. Sadece bahçede durabilirler. Üf, tamam anladık. Ben de gideyim artık. Şoför hadi. Bip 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 bip. Siz de bahçede bekleyin lütfen.
Gel bakalım arkandan, ben sana yolu göstereceğim. Gel bakalım. Gitti, ben hemen gitmeliyim. Gel bakalım. Ay. İsminle bakalım, ilk önce ismini öğrenelim. Sonra ben zaten öğretmenin ismini söyleyeceğim ve seni gerçek öğretmenin yanına götüreceğim. Benim adım Mila. Ha, çok resmim varmış. Gel de o zaman devam edelim. Tamam o zaman. Bak şimdi senin sınıfın şu arkadaki. Bak şu şey var ya, hemen bunun arkasına gel istersen götüreyim. Olur, götürebilirsiniz. Sınıfı çok bilmiyorum ya. Tamam. Hı, burası. Gel bakalım. Ben de bizim sınıfa gidelim. Arkadaşlar elimdeki var. Onu şuraya koymayı unutmuşum, özür dilerim. Evet çocuklar. Kapı çaldı, gir. Hocam yeni gelen arkadaş da. Ha, tamam gel bakalım içeri. İyi günler. Sağ olun. Evet çocuklar, bu aramızda yeni gelen arkadaş. Öğretmenim, öğretmenim. Efendim Mavişciğim. Şey bu şey değil mi? Galaksi demişim. Ünlü olan o miniş. İsmini unutuyorum ya. Aa. Ünlü olan hani bir tane. İsmin neydi senin? Mila. He işte ünlü olan sensin. Ya seni çok seviyorum. Ve konserine de gitmek istiyorum. Tamam, üstüne yürüme kızım. Tamam bakalım, kendini tanıt. Ben şöyle oturayım. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mila. Kitap okumayı çok severim. Arkadaşlarımla eğlenmeyi veya bunlara benzer şeyler, aktiviteler yapmayı da severim. Tamam o zaman. Bittiyse yerine oturabilirsin. Tabii ki de. Burası boş öğretmenim, ben buraya oturuyorum. Zaten bütün her yer dolu gibi gözüküyor. Evet. Evet çocuklar. Bugün dersimiz nere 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 nere. Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı. Çocuklar çıkabilirsiniz. Pardon pardon, yemekhane zamanı. Beni bekle dostum. Merhaba, arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Olur. Kantine gidelim ama ilk önce ben acıktım, ben de acıktım. Yani ben de acıktım, ben de. Şöyle.
La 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 la. Hadi gelin. Geldik. Merhaba. Merhaba çocuklar. O kim? Ha, bu mu? Bu bizim yeni arkadaşımız. Hı, tamam, ne almak istersiniz? Ben abi bir tane cupcake alayım. Hemen veriyorum. Şöyle senin cupcake'in. Siz de isteyin söyleyin, sonra beraber öderiz. Ben ne var ki, hiçbir fikrim yok ki. Mesela kurabiye alabilirsin. Elmalı nefis nefis hatta. Tamam, ben elmalı kurabiye alayım. Şurada şöyle elmalı kurabiye. Ben ise şey almak istiyorum. İsmini unuttum. Şu salatalık tabii ki de. Alın bakalım. Seninkisinin Bubble. Seninkisinin fiyatı toplamda 12 bin. 12 mini kibble. Şöyle. Teşekkür ederim. Benim geçtiğim yere geçebilirsiniz. Şuraya geçin. Ay, yiyeceğimi almayı unuttum. Şöyle. Benimkisi kaç lira? Seninkisi 10, 10, 13 mini kibble. Zam yapmışlar. Ay. Seninki ise sen yeni gelensin değil mi? Evet. O zaman sana 0 mini kibble, sen ödeme. Tabii ki de teşekkür ederim abiciğim. Bir şey değil tatlım. Tatlım ne alaka? Bu cupcake'in tadı çok güzel. Bence sağlıklı olun. Bir kere cupcake yedik diye sağlıklı olun denmez yani. Her hafta salatalık yedim. Tadı çok güzelmiş. Sen niye para vermedin? Bana bedavadır. Keşke senin yerinde olsaymışım. Benim bitti. Ben gidiyorum. Benim de bitti. Bir dakika, beni de bekler misiniz? Tabii ki de. Benim de bitti. Hadi gidelim. Ne, ne, ne. Tam da zamanında zil çaldı. Ben de gideyim. Abi her şey için çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tekrar bekliyorum. Ding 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 ding. Evet çocuklar, ders zamanı. Ding ding. Evet geldim çocuklar, ders işleyebiliriz. Ding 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 di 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 di.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Böyle videolar gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Hocam ben senin üstüne niye çıktım? Boş ver kızım.